Şimdi televizyondaki sorun anten ve uydu sistemiyle, merkezi sistemle alakalı değil. Şimdi örneğin bir rakamına basıyorum. Şöyle ekranda gösterelim. bir T R T bir H D sinyalimiz geldi. Kanal değiştiriyoruz iki Fox T V, üç diyoruz A T V, dört diyoruz Show T V, beş diyoruz A iki,
Altı.
altı, yedi neyse rakama dikkat etmedim. Star. Şimdi yani kanal değişimlerinde sinyalimiz geliyor mu? Önemli olan o, geliyor. Peki elektriğimizi nereden alıyoruz biz? Şu an elektriğimizi ara var.
T V iki falan var mı? Her şey var mı?
Ara kablo ile ara kablo ile şuradan devam ediyorum. Ara kablo ile geldim. Geldim. Burada ışığı da yakalım. Şuradaki diğer odadaki prizden alıyoruz. Diğer odadaki prizden aldık. Ara kabloyla geldik. Ara kablo burada yerde. Aldık, geldik.
Yok, söyleyeceğim abi.
Geldik. Buradaki prizden aldık. Televizyonun sinyalleri şu an gayet düzgün seviyede gidiyor. Örnek olarak kanal değiştirmeye devam ediyoruz. Şimdi tekrardan bir diyelim. Geldi. Şimdi televizyonumuzu kapattık. Kumandadan kapattık. Şuradaki fişimizi çektik. Direkt televizyonumuzu mutfaktaki elektrik tesisatından besledik. Televizyonumuzu açalım. Açtık.
Bunda da geliyor T R T bir ama ağır geliyor.
Ağır geliyor. Kanal geçişleri daha da ağırlaşıyor. Bir. Ki ben bugün ilk geldiğimde, yani buraya çağırdığınızda.
Ama sende karma karışık.
Şimdi T R T bir H D.
Gelecek.
Televizyon açıldı. T R T bir H D. Nerede? Sinyal yok. Bekleyecekler. Bekledikten sonra sinyali kendiliğinden gelecek. Örnek olarak. Ama az önceki voltajı diğer odadan aldığımızda herhangi bir şekilde böyle sinyal yok yazısı ve beklemeyle karşılaşmıyoruz. Bekleme normal süre. Şu an beklemedeyiz. Bekliyoruz. Kumanda elimde. T R T bir geldi. Devam ettim. Fox H D. Kanal değiştiriyorum.
Daha ağır geliyor.
Fox H D şu an yine aynı şekilde sinyal yok diyecek dedi. Devam ettim, kanal değiştirdim. A T V'ye geldim üç numaraya. Daha çabuk geldi.
O çabuk.
Örneğin işte Show'a geldik. dört numara. Daha çabuk geldi. beş numara Kanal D.
O da çabuk geldi.
Tamam. altı numara A iki. A T V ile aynı frekans zaten. Sinyal yok. Şimdi şu ana kadar gördüğümüz şeylerde neydi? bire basalım. T R T paketinde. T R T bir H D yazdı şurada. Sinyal yok yazabilir. yüzde doksanda yazacak. Sinyal yok yazdı. Ben şimdi bu elektriği buradan çıkardım. Kalktım. Diğer odadan gelen prizden ara kabloyla aldığım elektriği taktım. Şimdi diğer odadan gelen prizden ara kabloyla almıştık. Şimdi televizyon bir açılsın. Evet, T R T bir H D yazdı. Evet, bakın sinyal yok yazısı falan demedi. Kanal değiştiriyorum. Fox H D. Direkt geldi.
Gel.
A T V'ye bakıyorum.
Direkt gel.
Direkt geldi.
Direkt, direkt gel.
Show T V diyorum.
Direkt geldi.
Direkt geldi. Kanal D diyorum. Direkt geldi. A iki H D diyorum. Daha geç toparlıyor. Aynen. T V iki diyorum. Geliyor. Yani şu ana kadar
Ya
elektriği öteki odadan aldığımızda sıkıntımız yok.
sıkıntı burada.
Sıkıntı elektrik tesisatında. Muhtemelen topraklama, nötr. Bir arada bir sıkıntı var. Şimdi benlik işlem bu. Yani ben beni aşıyor. Burası elektrikçilik işlem.